Bir sabah Sünger Bob Kare Pantolon Bikini Bottom'da çok heyecanlı bir haber aldı. Krusty Krab'ın sahibi Bay Krabs, Krabby Patty yapma yarışması düzenleyecekti. Herkes en lezzetli Krabby Patty'yi yaparak büyük ödülü kazanmak istiyordu. Sünger Bob da bu yarışmaya katılmak için çok heyecanlandı. En iyi Krabby Patty'yi yapacağım diye düşündü. Sünger Bob tariflerini hazırladı ve hemen işe koyuldu. Ancak Squidward yarışmaya katılmak yerine Sünger Bob'un işine karışmaya karar verdi. Bu kadar basit bir iş, biraz daha dikkatli olmalısın dedi. Ama Sünger Bob sabırlı bir şekilde işine devam etti. Yarışma başladığında Sünger Bob baloncuklarla süslediği Krabby Patty'yi sunarken Patrick de ona yardımcı oluyordu. Her ikisi de çok çalışarak birbirinden lezzetli burgerler hazırladılar. Sünger Bob'un patileri özel sosuyla ve baloncuklu eklemeleriyle çok beğenildi. Sonunda yarışmanın kazananı belli oldu. Sünger Bob, Krabby Patty yapma şampiyonu diye ilan edildi. Sünger Bob, hep birlikte başarıyoruz diyerek Patrick ve arkadaşlarıyla büyük ödülü kutladı. O günden sonra Bikini Bottom'daki herkes Sünger Bob'un lezzetli Krabby Patty'lerini çok sevdi.